İşletmenizi bir sonraki seviyeye taşımaya karar verdiniz. Artık müşterilerinize maalesef sadece nakit alıyoruz demek istemiyorsunuz. Kartlı ödeme kabul etmek hem cironuzu artırır hem de işinize profesyonellik katar. Peki, Garanti BBVA'nın o parlak yeni nesil POS makinalarından birini edinmek için ne yapmanız gerekiyor? Süreç aslında oldukça basit, özellikle de zaten Garanti Bankası ile çalışıyorsanız. Eğer hesaplarınız, kredileriniz, yani bankayla bir geçmişiniz varsa, yapmanız gereken tek şey halihazırda çalıştığınız şubenize gitmek, oradaki müşteri temsilcinize "Ben pos cihazı almak istiyorum" demeniz yeterli. Size POS başvuru formu adında bir belge verecekler, onu dolduracaksınız ve işlem başlayacak. Banka sizi zaten tanıdığı için süreç çok daha hızlı işleyecektir. Peki ya Garanti BBVA ile ilk defa çalışacaksınız? Hiç sorun değil. O zaman size en yakın Garanti BBVA şubesine gidiyorsunuz. Yeni müşteri olacağınız için banka doğal olarak sizi ve işletmenizi tanımak isteyecektir. Bu yüzden yanınızda bazı resmi evrakları götürmeniz şart. Nedir bunlar? Birincisi vergi levhanız, ikincisi imza sirküleriniz, üçüncüsü ticaret sicil gazeteniz ve son olarak eğer şirketiniz ortaklı bir yapıysa tüm ortakların kimlik fotokopileri. Bu belgelerle birlikte yine o sihirli POS başvuru formunu dolduruyorsunuz. Bundan sonra banka bir değerlendirme sürecine girecek. İşletmenizin durumuna, sektörünüze bakacak ve size en uygun POS çözümünü sunmak için bir değerlendirme yapacak. Sonuç olumluysa kısa süre içinde POS makineniz kurulmuş olacak ve siz de kartlı ödemelerin rahatlığına kavuşacaksınız.